İsmail Can hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle başarılar ve iyi eğlenceler diyelim. Tabii Türkiye'nin bu oyun özelindeki en kariyerli oyuncularından birisin. Öncelikle duygularını merak ediyorum. Onları çok kısa rica edeyim. Sonrasında sorulara geçeceğiz.
İlk defa düzenleniyor. Benim de Fenerbahçe'de ilk turnuvam resmi olarak. O yüzden biraz heyecanlıyız.
Klasik sorudan başlayacağım. FC24'teki favori oyuncun hangisi?
Favori oyuncum Nazario muhtemelen ya.
Nazario. Peki bir mod, Gen 95 modu. Herkes eşit orada. Tabii fiziksel özellikleri dışında. Oradaki favori ismin hangisi?
Umut Nayır.
Umut Nayır. Gameon etürkiye Kupası ilk kez düzenleniyor. Sen de bahsettin. Bu sezon şu ana kadar seni en çok zorlayan oyuncu ve takım.
Yani ligde oynadıklarımızdan, ya grupta oynadıklarımızdan şu an Türkcan.
Can. Oyunla ilgili olumlu ya da olumsuz kendini çok haklı bulduğun bir eleştirin var mı? Şu şöyle olmalıydı ya da bu böyle olmamalıydı dediğin.
Vallahi yok, Zugoş'tan Trivela yiyince biraz sinirleniyoruz. Onun dışında sıkıntı yok yani.
Bago diyorsun şu ana kadar sadece.
Bago şu anda. Trivela.
Biraz önce normal favori oyuncunu sormuştum. Bu kez de ikonlar özelindeki favorini sorayım.
İkonlar özelindeki ya muhtemelen ya Nazario'yu da çok oynamayı sevmiyorum ama en iyisi o yani. Nazario.
Zaten gerçekte de en büyük ikon herhalde.
Evet muhtemelen.
Peki Türk bir ikon oyuncu gelecek olsa ki günün birinde büyük ihtimalle gelecek. İlk kimin gelmesini istersin?
Abi Sergen Yalçın'la oynamak isterdim ya.
Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın gibi.
Özellikle free kickleri merak ediyorum <laughs> Sergen Yalçın'la. Sence bu yılki oyunun en iyi beceri hareketi hangisi? Ya da en çok kullandığın diye sorayım.
En çok kullandığım benim reverse Elastico, bir de normal Elastico. O ikisi en çok.
Zgoş dedin, Trivella'yı söyledin. Ben onu sorayım. Onunla özdeşleşti. Birçok oyuncu kullanmaya başladı ama artık kaleciler de yer değiştirmeye başladı bu şutlar sırasında.
Evet.
Sence önlenebilir bir bug mı bu şu an için?
Yani beklenmedik zaman atılınca hiç engelleyemiyorsun ama biraz belli olunca kaleci oynatıyorsun rahat bir şekilde. Ama onun da fake'i veriliyor artık. Biraz nerf gelmesi lazım bence.
O zaman seninle ilgili iki özel sorumuz daha var. Birincisi, bireysel anlamda fiziki antrenmanlar yaptığını biliyoruz. Bunun sana oyun içinde ya da normal hayatta faydaları nasıl oluyor?
Ya kendimi daha dinç hissediyorum. Özellikle turnuvadan önce de çalışmalar yapıyorum. Ama bence biraz da fizikselden çok mental olarak daha çok katkı sağlıyor bana. Kendimi daha iyi hissetmek için yapıyorum yani.
Ve söylenenlere göre diğer oyuncular gibi pek beceri hareketi kullanmayan bir oyuncusun oyunda. Bunun özel bir sebebi var mı?
Yani ben 5 senedir oynuyorum şimdi de daha önce hiç kullanmazdım. Yani sadece işte top kontrol dönüş, top kontrol dönüş. Yine kendime ekledim yani. Yine reverse elastico, normal elastico falan yapıyorum.
Bu bile fazla <laughs> diyorsun yani.
Ama genelde işte pro oyuncular tuttuğu için çok fazla kullanmamaya çalışıyorum.
Seninle de o mu bu mu kısmına geçiyoruz. Aynı isimleri soracağım. Araya bir iki tane Fenerbahçe özelinde de isim eklenecek. Fenerbahçe oyuncusu olduğun için şu an.
Tamam.
Klasikle başlayayım. Lionel Messi mi, Cristiano Ronaldo mu?
Messi.
Messi. Neymar mı, Ronaldinho mu?
Ronaldinho.
Şu an Fenerbahçe'nin futbol takımında herkesin yeri az çok belli. Ama rotasyonda bir türlü son dönemde yeri kararlaştırılamayan iki mevkidaş var.
İrfan Can Kahveci mi, Cengiz Ünder mi?
Cengiz diyorum ya.
Cengiz diyorsun. Peki. Kylian Mbappe, Erling Haaland.
Mbappe.
Kevin De Bruyne, Jude Bellingham.
KDB ya.
KDB. Peki oyundan, ikonlardan Prime, Ronaldo Nazario mu, David Ginola mı?
Nazario.
Nazario. Sana da son bölümde yine oyun dışı sorular soracağım. Senin de son dönemde en çok dinlemeyi sevdiğin şarkı hangisi?
Oo, en çok dinlediğim şarkı. Vallahi iki tane var. Bir tanesi Ayaz Bir Bakmışsın. Diğeri de Avenged Sevenfold. Unholy Confession diye bir şarkı.
Sen de sevdiğin, en çok sevdiğin filmlerden hangisinde hangi rolü oynamak isterdin? Öyle bir hayalin olur eğer böyle bir şansın olsa.
Vallahi çok dizi olur mu?
Dizi de olur, hiç sorun yok.
O zaman Raymond Reddington.
Raymond Reddington, peki. Bir önceki testte çok zorlandığımız bir soru geliyor. Bir futbolcuyla gece dışarı çıkmak istesen <laughs> kimi tercih ederdin? <laughs>
Bir futbolcuyla çıkmak istesem kimi tercih ederdim? Abi şimdi Batuhan Karadeniz diyeceğim. Ama ya biraz daha şey düşünürsek Maradona yaşasaydı Maradona'ya çıkmak isterdim.
İlginç. Senin sonsuza kadar tek bir yemek yeme hakkın olsa bu hangisi olurdu?
Abi tek bir yemek yiyeceksem yani hamburgeri sürekli yiyemem muhtemelen. O yüzden makarna.
Onu da yemek zor ya.
Ömür boyu gider yani.
Onu da yemek zor ama daha makul.
Yani her zaman yeniyor yani <laughs> hamburger sürekli bıkarsın hamburgerden ama makarnadan bıkılmıyor yani.
İçine her şey konulabiliyor. Son olarak senin son dönemde zaman geçirmeyi en çok sevdiğin mekan, semt ya da herhangi bir yer.
Çengelköy.
Çengelköy. Karşıdan devam ediyoruz. Tabii kime göre karşı?
Tabii. Bizim semt orası.
Tartışılır. Sana göre değil. <laughs> İsmail Can çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol, başarılar.